İki şeye değinmek istiyorum arkadaşlar. Benim kendi görüşüm, kendi düşüncem. Yanlış anlamazsanız, kötü yorum yapmazsanız sevinirim. Birincisi, Türkiye'den yurt dışına çıkacaklar için söylüyorum. Lütfen, lütfen, lütfen kendinize bir iş ayarlamadan, bir yer ayarlamadan gelmeyin. Vallahi yazık edersiniz kendinize. Buraya kadar inşallah problem yoktur. İkincisi, buraya gelmiş, o kadar sorun sıkıntı yaşamış, kaçakçılara o kadar para vermiş, sıkıntı yaşamış olanlar için söylüyorum. Lütfen geri dönmeyin Türkiye'ye. Yani 3 gün gelip 3 gün sonra dönenleri görüyorum. 5 ay sonra dönenleri görüyorum. Kaç ay sonralarını dönüyor, görüyorum. Dönmeyin, yazık edersiniz. Türkiye sanki çok mu iyi şu an? Çok da iyi değil. Madem gelmişsiniz buraya, bugün bu şehri denediniz, olmadı, başka bir şehre gidin. O şehir olmadı, başka bir şehre gidin. İnşallah sizin yolunuz açık olacaktır. En son çare Türkiye olsun lütfen. Vallahi ben üzülüyorum sizler için çünkü çok kendim o yolda geldiğim için çok zahmetli bir yoldur. Üzülüyorum yani sizin için. Allah hepinizin yardımcısı olsun. Benim de amin.